Hoş geldiniz. Ben HSD Türkiye Bandırma Elçisi Gülcan Topal. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Bu sene üniversitemde HSD elçiliğini ben temsil edeceğim. Huawei Student Developer programı nedir? Bunun hakkında kısaca size bilgi vereyim. Teknolojiye meraklı üniversite öğrencilerini küresel ekosistemin bir parçası haline getirmek. Öğrencilerin hem eğlenip hem de kendilerini geliştirebileceği bir fırsat yaratmak. Teknoloji, yazılım, liderlik, kariyer gibi alanlarda ekosistemdeki üyelere eğitimler vermek ve etkinlikler düzenlemek amaçları arasındadır. Huawei Student Developer ekibimizi sizlere tanıtayım. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi 2. sınıf Bilgisayar Mühendisliği öğrencisi Beyza Nemli, başkan yardımcımız. Bir sorunuz olduğunda ekiple ilgili, üye olmakla ilgili herhangi bir sorunuzda ona danışabilirsiniz. Seminerlerimizden daha çok haberdar olmak için üye olabilirsiniz. Peki bu seminerler size neler sağlar? Kısaca onlardan bahsedeyim. Bu seminerlere katıldığınızda sertifikalar edinirsiniz. Kariyerinizde network genişliği sağlar. Eğitimler sayesinde iş dünyasında yetkinliğiniz artar. HSD Bandırma topluluğu olarak amacımız disiplinler arası bir topluluk oluşturarak teknolojiyi her alanda verimli bir şekilde kullanmayı sağlamak. Bu toplulukta sizleri de görmekten mutluluk duyarız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Katılımlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.